Bugün akşam
Ele boyası.
el boyası yapacağız. Evet, bu beyaz kağıtımız. İçini açar mısın Toprak?
Kendim bunu.
Evet, böyle beyaz kağıt. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir sakin, bir sakin. Çok heyecanlılar görüldüğü gibi.
Yeah.
Böyle el boyası aldık. Ellerimizi boyayacağız ve kağıtın üstüne koyacağız. Şöyle renklerimiz.
Ben blue anne.
Evet, çıkartabilir misiniz renkleri, boyaları?
Blue.
Hadi bakalım.
Blue. Ben blue. Anne blue.
Evet, açtık şu an boyalarımızın renkleri bu şekilde.
Yellow.
Nehir, hangisi yellow bul bakalım içinden. Sen yellow'u çok seviyorsun ya, yellow'u bul.
Siyah blue.
Toprak, sen hangi renkler aldın bakayım?
Siyah blue.
Blue ile siyah. Bak burada hangi renkler var? Beyaz, yeşil, kırmızı mı pembe mi o?
Benim.
Evet, ateş yine e, kıskançlık krizinde.
Dur boyayalım boyayalım.
Tamam, şimdi ellerimizi boyayacağız.
Evet.
Bu şekilde Nehir başladı bile. Bir dakika, ben yardımcı olacağım size. Bekliyoruz. Evet, şu an Nehir'in eline biz sürdük.
Allah.
Ben de ilk defa boya yapıyorum bilmediğim için. Evet, Toprak da elini boyadı. Ateş de boyamakta. Hangi renk boyuyorsun anneciğim? Kırmızıyla yeşili birbirine karıştırmış o.
Ben boyayalım gel.
Yellow yapıyoruz biz Nehir, tamam mı? Vurma sen elini bir yere. Toprak da sürüyor. Toprak bakayım. Nasıl boyuyorsun? Ne, Ateş sen de bana el sallar mısın bir boyalı eline? Hani neresine sürdün? Sürememişsin ki sen. Tamam, hadi boyamaya devam et bakalım. Evet Toprak. Ellerini boyadın mı? Evet. Hayır, bekle. Nehir, senin ellerine bakayım.
Yellow.
Sarı, yeşil.
Yellow. Benim.
Ateş senin.
Blue. E blue elim. Palkuş.
Baykuş kız. Senin elin.
Blue.
Baykuş kız.
Palkuş kız. Blue gidiyor.
Kedi çocuk. Tamam, şimdi herkes elini koysun. Basın. Kaldırma, kaldırma. Bas, bas.
Ha? Ne yapsın?
Yap.
He?
<laughs> Olmadı. <laughs> Olmadı. Bir daha bas. Kurudu. Elleri kurudu. Evet, kurudu. Evet arkadaşlar, ellerimizi boyamaya devam ediyoruz ama biz yanlış yaptık. Neden? Çünkü ellerimizi boyayana kadar elimizde diğer elimizdeki boya kuruyor. Bu sefer de kağıta bastığımız zaman da böyle oluyor. Demek ki neymiş? Tabağın içine döküp elimizi batıracakmışız. Neyse, bir dahaki sefere öyle boyayacağız. Bu seferlik böyle olsun. Değil mi Toprak?
Nehir, hani ellerini görebilir miyim annem? Her rengi boyadın mı?
Anne.
Bas kağıtın üstüne. Aha bak toprak yaptı bu sefer. Evet oldu toprak.
Olmadı.
Oldu oldu. Bir tane daha yap. Bas.
Oldu.
Ateşte parmak koyuyor. <laughs>
Siyah. Ha, siyah sıla.
Boyayı bitirmeye niyetlisiniz galiba ha? Toprak, ate Nehir. Sen ne yapıyorsun?
Kalem.
Annem sadece parmağının ucuna sürüyorsun, o yüzden çıkmıyor. Getir ben boyayayım mı eline? Ellerinin her yerini boyayayım mı?
Ben boyadım.
Bakayım sana.
Hadi. Al.
Ellerinin haline bak aman ya Rabbim. Bas. Bas elini buraya. Dur temiz kağıt açayım, sen bas hadi.
Ben alo.
Hayır hayır, koy elini buraya. Buraya koy, kurumadan koy.
Alo.
Yellow nereye süreceksin? Bas elini.
Si.
Siyah. Aa, dinoya benzedi. İki tane dino.
Tabii yaptı. Sıra yıllarda.
Ha.
Hayır bu. Yıllarda.
Ne?
Hadi yıllarda.
Yellow mu sürelim üstüne? Tamam, biraz da yellow sürelim.
Ay böyle.
Ha, el boyası alın, elinizi böyle basın demek istedi Toprak. Ateş, el sallar mısın? Ateş bana bak. Bay bay yap.
Bye bye.
Hadi hepinizin ellerini görmek istiyorum. Haydi. El salla Toprak. Bay bay. Herkese iyi akşamlar.
Hoşçakalın.